Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Torosların zirvelerinden götürülen karların kesilme biçimiyle ilgili dikkatimi çeken iki hususu aktarmak istedik. Birisi geleneksel klasik usullerle kesiliyor. Diğeri de motorlu araçlarla kesilip şehirlere kadar getiriliyor. Buyurun bunu izleyelim. Sultan Suyu arkadaşlar burası. İşte orada Çavuşoğlu Çavuşoğlu yaylası işte. Mevlüt Çavuşoğlu var ya.
Bulmuşlar. Bize gelip nasip olmadı. Şimdi bugün de aslında geç kaldık ama.
Geç kaldın, varamazsın.
Amına koyayım, ne kadar aldık. Buna ne derler?
Arkadaşlar Torosların zirvesinden kar götüreceğiz Gezlevi'ye. Kar geri olmuş. Uzaktan küçük bir parça gibiydi ama yaklaştıkça büyüdü, kocaman oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bizim ekip bunu kesecek. Bakalım nasıl kesecek görelim.
Göl nerede?
Hangi göl abi?
Buradaki.
Şıpır şıpır damlıyor. Ama karın serinliğini görüyoruz.
Boyumun ölçüsünü nasıl bir?
Oh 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 oh.
Böyle hep çekiniriz.
Şu güzelliğe bir bakın ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ya orada çoban vardır yani, yayla bir tek kişi değil abi.
Şimdi koca usta, bu dağların her tarafını ben gezip sürekli fotoğraf çektiğim için burayı da uydudan gördüm ama gitmedim.
Git git git.
Arkadaşlara ben tarif ettim. O çocuklar bulmuşlar. Bize gelip nasip olmadı. Şimdi bugün de aslında geç kaldık ama.
Geç kaldın, varamazsın.
Şura var ya. Şurada oturması lazım.
Evet arkadaşlar, iki Temmuz iki bin yirmi bugün. Kar dolduracağız gördüğün gibi. Torosların zirvesindeyiz. Buradan kar dolduracağız. Başkaları da dolduruyor. Hava soğuk. yirmi derece şu anda. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sizi tanıyabilir miyiz? Biz Gezlevi'den geliyoruz.
Ben Bozkurt'tan, ben Bozkurt'tan geliyorum abi.
İsim nedir?
Mustafa Mert.
Mustafa Mert. Hemşeriymişiz o zaman ya.
Evet abi.
Bunları pekmezleyip satacak mıyız?
Pekmez, meyve suyu, portakal, fişne bunlarla beraber satıyoruz.
Nerede, köprünün neresinde yeriniz?
Boş, boş bayisinin önünde.
Boş bayisinin önünde. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Karlı pekmez yapacağız inşallah. Arkadaşlar burada daha henüz bahar. Bakın papatyalar.
Bingazı diyorum, orasını da kapatıyor. Terme diyorsun, Morkurt diyorsun. Libya mesela bir
Evet, nihayet karla pekmezi buluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karlı pekmez. Deneyin, hiç yemedinizse aklınızda kalsın.